Zidon Platino'ya karşı gelir ve Killian Kake'ye pasını atar.
Evet.
Gol!
Ah, bu Marinette.
Cevap verme. Sen hiç yalan söyleyemezsin. Burada olduğumuzu öğrenirse erkek erkeğe kalamayız maalesef. Hı?
Aa.
Marinette arıyor.
Şüphemde haklıyım. Hepsi birlikte. Nerede olabileceklerini biliyorum sanırım. <gasps> Adrian'ın babası moda haftası için Tokyo'ya gitmiş. Kedi uzakta olunca fareler oyun oynarmış.
Neden Marinette'e cevap vermiyoruz?
Çünkü erkek erkeğe takılabileceğimiz son şansımızın bozulmasını istemeyiz.
Ama Marinette de bizden değil mi?
Evet ama hayır. Şu an o kendi grubuyla ve biz de gidip onu ve grubunu rahatsız edersek onun için kötü arkadaş oluruz. Anladın mı?
Bu grup meselesi hmm. acayip karmaşık.
Tamam, müzik. Oha! Bunlar senin muhteşem eski plakların mı?
Bunlar annemindi.
Aa! Aa, bir saniye, ses bu kadar mı? Hey Max ve Marco, biraz daha açabilir misiniz şunu?
Hı, olumlu. <laughs>
Evdeki elektrik panosuna bir kanca takmamız lazım.
Aa! Aa! Biliyordum. Sence bu iyi bir fikir mi? Herkes Adrian'ın evinde. Neden ben de orada olmayayım? Geçiyordum uğradım gibi yaparım. Aa, aa. Bir yalan daha mı? Sadece yarım bir yalan.
Merhaba çocuklar.
Oh, evde çılgın bir güç kaynağı var Adrian. Nükleer güç istasyonu kurulabilir.
Babam hep en büyüğünü ve en iyisini ister.
Harika! En iyi ve en son sese çık.
Sistem kapandı mı? Emily.